Bana göre almaya değer 5 Romand ürünüyle karşınızdayım. Glasting Melting Balm'ların 04 numarası dudaklara çok doğal bir kırmızılık pembelik verirken aynı zamanda dudakları nemlendiriyor ve gün boyunca dudaklara bakım yapıyor. Dewyful Water Tintleri dudaklara cam görüntüsü veren parlak yapıda ıslak bitişli ürünler arasında 11 numaranın dudaklarımda uygulanmış halini görüyorsunuz. Markanın en parlak bitişli dudak ürünleri bu seride. Glasting Water Tintlerin 14 numarası en sevdiğim gül kurusu tonlarında, ne çok koyu ne çok açık, tamamen dudak rengiyle bütünleşen bir yapısı var. Gün boyunca tamamen dudaklarınızda kalıyor. Hatta sildiğinizde doğal güzel bir pembelik bırakıyor. En sevdiğim ve en çok satın aldığım ruj serisi Blur Tintleri ve 06 numara benim senelerdir favorim olan renkler arasında. Pudralı bir bitişi var. Mat yapıda, dudaklarınızı iyi nemlendirip uygularsanız eğer dudaklarınızda parça parça görünmüyor. Korelilerin dudaklarındaki o daha silik pudralı görüntüyü almak için tampon tampon uygulamak çok önemli. 06 numaralı Mauvish rengini görüyorsunuz. Juicy Lasting Tintlerin 12 numarası viral olan renkler arasında çok güzel bir kırmızılığı var. Hem yoğun sürdüğünüzde hem de silindiğinde dudaklara çok doğal, çok güzel kırmızılık bırakıyor. Her ten rengine yakışacağını düşündüğüm renkler arasında. Ürünün fazlasını aldığınızda ya da bir şey yiyip içtiğinizde dudaklarınızda tatlı bir kırmızılığı, pembeliği kalıyor. Açıkçası ben o doğal duruşu daha çok beğeniyorum. Yeni bir beşliyle tekrar karşınızda olacağım. Videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.